Merhaba minik dostlar. Meyve yemeyi sever misiniz? Meyveler çok sağlıklıdır. Hadi birlikte meyveleri tanıyalım. Elma kırmızı renktir, sulu ve lezzetlidir. Muz sarı renktir ve enerji verir. Çilek kırmızı renktir ve tatlı kokar. Armut yeşil ya da sarı renktir, yumuşacıktır. Portakal turuncu renktir ve bol vitaminlidir. Karpuz yeşil renktir ve içi kırmızıdır. Kiraz kırmızı renktir ve yemesi çok eğlencelidir. Şeftali turuncu ve sarı renktir. Çok tatlıdır. Kavun sarı renktir ve mis gibi kokar. Erik mor ya da yeşil renktir. Ekşi olur. Limon sarı renktir ve ekşidir. Mandalina turuncu renktir ve tatlı kokar. Kivi kahverengi kabukludur, içi yeşildir. Nar kırmızı renktir ve içi minik tanelidir. Dut beyaz veya mor renktir, çok tatlıdır. Ayva sarı renktir ve sert olur. İncir mor ya da yeşil renktir, içi yumuşacıktır. Kayısı turuncu renktir ve çok lezzetlidir. Vişne kırmızı renktir ve ekşidir. Aferin size minik dostlar. Meyveleri tanımak çok eğlenceliydi, değil mi? Her gün meyve yemeyi unutmayalım. Bir dahaki macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.